Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptıklarımı anlatacağım. Bugün Ekim'in 1'i. Yeni bir aya başlangıç yaptık. Bu ay zorlu bir ay olacak. Hem TYT hem AYT açısından. Şimdi hemen yaptıklarımı size anlatayım. Bugün 6 saat 37 dakika çalıştım toplamda. Sabah öncelikle orijinalin problemlerinden çözdüm. Tabi sabah uykumuzun açılması açısından iyiydi. Tabi kazık gibi sorular olunca bir saat bunlarla uğraştım tabi zaten. Şimdi buradan başladım. Şunları çözdüm. Sorunun çözümüne bakacağım. Aşırı zor gibiydi. Yani ben anlamadım. Şu soruyla da hatalı işlem yapmışım. Bir saat boyunca bununla uğraştım neredeyse. Çok saçma sapan bir soruydu. İki test problemlerimizi çözdük. Ardından bir tane Türkçe denemesi attım. Toprak Yayınları'nın. Kaç? 40 dakikada çözmüşüm. 30 doğru 10 yanlış. 27,5 net. Ya çok zor değildi aslında. 8 tane dil bilgisi vardı. Tam ÖSYM tipiydi. Basım yılı eski tabi. Yani bu senin değil. 2022'nin olması lazım. Bir tane anlatım bozukluğu sorusu vardı. Onu es geçtim. Yaptım da zaten yanlış çıktı. Evet, bu bu kadar. Ardından Apotemi'nin TYT Biyoloji kitabından biyolojisini çıkarttırmıştım. Ondan canlıların ne canlılar dünyasını çalışmıştım. Onun özeti bu. Buraya koyalım onu da. Ardından AYT Matematik'ten öncelikle bir test limit süreklilik çözdüm. Nerede o? Heh, burada. Bu testi çözdüm komple. Şu soru yapamamıştım. Bunun çözümünü izledim. Şu ikisinin yani. Ardından şuradan geriye dönelim hemen. Şuradan ileride. Tümevarım testi vardı. İki tane de ondan çözdüm. Şuradan başlayalım. Soruyu yapamadım. Yapabilen varsa ya da yapacak olan yorumlara yazabilir. Sorunun mantığını çözemedim daha doğrusu. Şöyle iki testi şu taraftan çözdük. Ardından TYT Kimya'dan kimyasal türler arası etkileşimlerde metalik bağı çözüyordum. Orada kaldım daha doğrusu. Hemen göstereyim. Nereden başladık? Şuradan azıcık daha geriye. Ha, şurada kaldık. Şöyle. Şu klasik soruları çözmedim. Onlar çok zor geldi. Direkt test sorularını çözdüm. Birkaç tane yapamadıklarım var. Onların da okulda öğretmenlerime sorarım.
Şöyle maddenin hallerine kadar buradan da geldik. Ardından AYT fizik çalıştım. Hemen öncelikle izlediğim videoları göstereyim size. Öncelikle manyetizma 1 ve manyetizma 2, yani manyetik alanı çalıştım, daha doğrusu ikisini izledim. Ardından sorularını çözdüm. 3 testi vardı. Şöyle. Şöyle 3 testi çözdükten sonra bunu da kapatalım. Ardından 3D'den de AYT fizikten ne çözdüm? Su dalgalarında kırınımda son 3 videom kalmıştı. Çift yarıkta soru çözümü, Doppler etkisi ve elektromanyetik dalgalar. Üçünün konu anlatımını izledim. Ardından 6-7 tane test çözdüm. Nerede bakalım hemen onlara. İlerlerde ha. Şuradan başladım. Şöyle. Ya çok zor değil aslında konu. Hemen bir bakış, yani bir izleyişte ezberledim neredeyse konuyu. Bir iki formül var zaten. Onları bildikten sonra hepsi çıkıyor zaten. 3D'de o kadar zor değil. Bu da bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bunları çalıştım. Sizler neler yaptınız, neler ettiniz yorumlara yazabilirsiniz. Bugünün programını da hazırlayıp ondan sonra bugün bitireceğim yani. Haftaya programımı hazırlayacağım bugün. İşte o da bittikten sonra haftaya da video atmaya devam ederim. Hepiniz sağ olun, kalacakla. Görüşmek üzere.